Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bugün ayın yirmi dördü, yirmi dört Mart iki bin yirmi bir Çarşamba. Ee, deneme çalışmamızın da beşinci günündeyiz arkadaşlar. İki tane klasik hünkâr yavrumuz var. Bu yavrular e, bu deneme için e, seçtiğimiz yavrular. Annesinin ve babasının altından on, onuncu gündeyken aldık bunları. Açıkçası çok da iyi bakmıyorlardı zaten. Denk geldi bizim e, yavru hapı denememize. Çünkü klasik hünkârların özelliğidir. Çok iyi yavru bakamazlar. Ee, özellikle tek yavruyu büyütebilirler ama iki yavru olunca sıkıntı oluyor. Şimdi öncelikli olarak şöyle bir listemize bakalım. Dünkü tartımlarımızda küçük yavrumuz yüz otuz beş gram. Büyük yavrumuz yüz kırk bir gram. Ee, yüz kırk yedi gram olarak özür dilerim. yüz kırk yedi gram ölçmüştük. Ee, ilk başladığımızda küçük yavru doksan beş gramdı. Büyük yavrumuz da yüz yirmi sekiz gramdı ilk tartımımızda, yani ayın yirmisinde. Ee, bugün de hemen e, tartmak istiyoruz kuşlarımızı. Ben de merak ediyorum çünkü. beş gündür Vitafly yavru hapından e, küçük yavruya iki tane iki tane veriyoruz. Bugün önce büyük yavruyu tartalım. Gel bakalım. Bunun bacak numarası bildiğiniz üzere sıfır yirmi arkadaşlar. Gel bakalım. Evet. yüz elli beş gram olmuş. Büyük yavrumuz yüz elli beş gram olmuş. Dün yüz kırk yedi idi. sekiz gramlık bir artış olmuş. Bir önceki günle aynı. Küçük yavrumuzu alalım. Bu da bacak numarası sıfır yirmi bir. Onu da hemen tekrar şöyle göstermek istiyorum sizlere. sıfır yirmi bir. Çalıştıralım tartımızı. Tasarruf modunda olduğu için hemen kapanıyor. Evet. Evet, bu da dur oğlum, sakin ol. yüz kırk sekiz gram olmuş. Küçük yavru kaç gram almış? Dünkü ölçümümüzde yüz otuz beş grammış. Bugün yüz kırk sekiz gram olmuş. Tam on üç gramlık bir artış olmuş. Şöyle daha net bir şekilde gösterelim.
yüz otuz beşten yüz kırk sekize çıkmış. yüz kırk yediden yüz elli beşe çıkmış. Biri küçük yavru on üç gram almış. Büyük yavru da sekiz gram almış. Genel olarak baktığımızda bugün denemeyi sonlandıracağım çünkü. beş günlük bir testimizi sonlandıracağım. Küçük yavru, oh pardon. Küçük yavru e, her zaman fark atmış. İlk gün on üç gramlık, biri on üçtü. Küçük, büyük küçük olan on üçtü. Büyük iki gram almış. İkinci gün küçük olan on yedi gramlık bir artış yaparken büyük olan dokuz gram. Ee, dün on gram e, almış küçük yavrumuz. Büyük yavrumuz sekiz gram. Bugün e, büyük yavrumuz on üç gramlık olmuş. on üç gram fark olmuş. E, büyük yavrumuz da sekiz gramlık bir fark yaratmış. Biz e, iki, dört, beş, beş gündür bununla e, çalışıyoruz. Şu tarihlerini de atalım buraya. yirmi dört sıfır üç iki bin yirmi bir. Bugün biraz saat erken. Saatimiz on kırk beş arkadaşlar. Onu da not almış olduk. Belki bir gün daha bir e, çalışma yapabiliriz bunlarla ilgili. Şimdi yavruları beslemeye geçelim. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Bakın e, bu yavruların artık katı yeme geçmesi lazım. E, şu ya büyük olan yavruda kanatlar dönmeye başladı. Bunun e, ismi melek kanat sendromu. E, bu da yüksek proteinli yemle beslenmekten kaynaklı. Bu arada yavrularımız oldukça aç, görüyorsunuz. E, ikisi de çok ciddi açlar. Çünkü yaklaşık on bir on iki saattir beslenmediler. Ondan dolayı hemen küçük yavrumuza e, iki tane hapımızdan verelim. Gel bakalım. Birinci hapı yuttu. Bu da ikinci hap. Tamamdır. Şimdi bunu buraya alalım. Büyüğü aşağı koyalım. Çünkü birbirini sıkıntıya sokuyorlar mama verirken. Yaptığımız test boyunca nokta hata yapmadık. Üzerine çok titredik. Hani kilo alsın diye küçüğe fazla yüklenmedik. İkisi de eşit bir şekilde kardeş payı yaparcasına aynı miktarda besledik arkadaşlar. Yani bunu biz burada deneme yapıyoruz. Yalan dolan ya da benzeri bir şeyle bizim hiçbir şekilde işimiz olmaz. Ama gördüğüm kadarıyla hap gerçekten iyi çalışıyor.
Evet. İki tane tam dolu enjektör verdik. Şimdi büyüğü alalım, küçüğü aşağı bırakalım. Mama için çok soru soruluyor yorumlarda. Mama NutriBird A yirmi bir ithal bir ürün bu. Ama bizim yüksek lisans çalışmamızda bu, bu anlamda yerli bir ürün geliştireceğiz. Seneye yapacağız çalışmamızı. Daha önce yapmıştık zaten. on günden sonra yavruları on günlükten sonra besleyebildiğimiz bir mama geliştirmiştik. Ama böyle küçük yavruları, evet, birinci bunu da fullledik. Şöyle enjektörü de gösterelim. Ağzına kadar doldu. Evet arkadaşlar soruyor kalan mamayı ne yapıyorsunuz diye. Yine e, annesinin babasının altında küçük yavrular var. Onlara takviye amaçlı veriyoruz. Değerli arkadaşlar, e, YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. E, deneme çalışmasını ya, Vitafly Yavru Hap'ın çalışmasını sizlere aktarmış olduk. Denemeyi bugün sonlandıracağız çünkü Perşembe Cuma yoğunluk var. Yapmamız gereken başka işler var. Gördüğünüz gibi yavrularda şöyle bir daha yakın gösterelim lütfen. Yavrularda e, e, Vitafly yavru hapını kullandığımızda, kullandığımız yavruda her zaman daha yüksek bir kilo artışı yakalamış olduk. E, aralarındaki fark da şu anda yüz kırk sekiz, e, bir küçük olan, büyük olan yüz elli beş. E, aynı beslenme şartlarını uygulayarak şu an aralarında e, sadece yedi gramlık bir fark kaldı. İlk başta ne kadardı bu? İlk başta otuz üç gramlık fark. Aynı beslenme şartlarında sadece e, Vitafly farkıyla e, sadece e, gördüğünüz gibi e, yedi grama düşmüş oldu. E, çalışmada bu şekilde ilk gün doksan beş, bir diğeri yüz yirmi sekiz, son gün yüz kırk sekize yüz elli beş şeklinde bir e, durum söz konusu. Hepinize YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için e, çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, bundan sonraki e, bu tarz denemeler yine e, kanalımızda yayınlayacağız. Sizlerden ricam her zamanki gibi e, yaptığımız paylaşımları e, diğer sosyal medya ağlarında paylaşmanız. Böylelikle e, kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz. Şunu söylemek istiyorum, son olarak aklıma geldi. Şöyle bir yakın girebilir miyiz lütfen?
Ee, şimdi mamamız burada. Görmüş olduğunuz mama arkadaşlar sıcak suyla hazırlıyoruz. Ve şu enjektör, bu iki numara enjektör. Bununla birlikte kuşlara aktarıyoruz. İlk günlerde eğer yavrularınıza verecekseniz bu kadar yoğun vermeyin. Bu e, yoğun, ilk küçük yavrular için oldukça yoğun bir kıvam. E, daha e, düşük kıvamlı, yani daha m, akışkan şekilde hazırlamanız gerekiyor. E, eğer bu kadar yoğun verirseniz yine e, yavru bunu sindiremez. Küçük yavrulardan bahsediyorum. Bir günlük, iki günlük, üç günlük yavrulardan bahsediyorum. O yavrulara daha e, suyu bol şekilde hazırlamanız lazım. Bu, bu kıvam e, yoğun yani. Ama yavrular büyüdükçe kıvamı arttırmanızda fayda var. Evet arkadaşlar, e, çalışmamızı bitirdik. Hepinize çok çok teşekkür ederim takip ettiğiniz için. E, hepinize hastalıklardan uzak, bol yavrulu güzel bir sezon dilerim. Hoşça kalın.